Hey, neden bir turnuva düzenlemiyoruz?
Ne turnuvası?
Futbol turnuvası yapsak?
Olur mu öyle şey?
Kızlar futbol oynamaz ki.
Ben evde yapılabilecek bir şey düşünmüştüm. Tetris veya dart gibi.
Aman ben Tetris'ten bıktım artık.
Dart ne?
Bilmiyor musun? Hani şöyle küçük okları oluyor. Bir de hedefi var.
Tamam, dart yarışması yapalım.
Ama dartımız yok ki.
Aramızda para toplayıp alırız bir tane. Şampiyon olan dartın da sahibi olur.
Tamam, hemen harekete geçelim.
Pamuk eller cebe.
Kaç para toplayacağız?
ellişer bin lira verin. Artarsa yine dağıtırız.
Ben sonra versem?
Niye?
Yanıma almamışım da tesadüf işte.
Ben seni yere de vereyim.
Olur tamam. Sonra ben sana öderim.
Neyse, adamın izini bulamayacağız sanmıştım.
Göreceksin, pişman olmayacağız. Takımı kurtarabilir Selçuk. Bu yaşta Tanju'dan bile daha formdadır ya.
Ne biliyorsun?
Ya bundan önceki yıl mı ne? Bizim sahada antrenmana geliyor dedim ya. E, canavar gibi top koşturuyordu ha. Sırım gibi.
Bizim çocukları cebinden çıkarır desene.
Cebinden çıkarır tığ gibi vallahi. Hem çevik hem tecrübeli. Yeter ki kabul etsin.
İşte.
Nerede?
İşte.
Tamam.
Selçuk Bey'le görüşecektik.
Selçuk Bey yukarıdalar.
Buradan mı?
Evet.
Geç, geç.
Hani eskisi gibiydi?
E işte eskisi bir ya. Geç hadi geç. E ne diyorsunuz?
Vallahi teklifinizden şeref duydum tabii ama...
O şeref bize ait.
Takımımız seninle çok şey kazanacak. Bizim çocukların çoğu sana hayran.
E, biz de birçok maçını izlemiştik.
Ee, biz de epey top kovaladık. Bu işlerden anlarız.
Tekniğin, stilin şahane.
Onlar eskiden de beyler. Baksanıza şu halime.
Ne varmış halinde?
Ee, biraz kilo aldık.
E almışsın biraz.
Yapamam. Beni mazur görün ne olur. Bu işler bizden geçti artık. Paslandık baksanıza.
Bence pasını bir haftada atar değil mi Nihat?
Atar tabii.
Bu iş hepimiz için yararlı olacak.
Evet evet. Hadi gel şunu kabul et Selçuk Kaptan.
Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Nasıl olacak bu?
Mükemmel olacak, şahane olacak. Hem şimdiden kabul etmen şart değil ki.
Öyle ya. Hele gel bir takımla tanış, antrenmanları izle, kararını sonra verirsin.
Konuşuruz, ederiz. Aklın yatmazsa oynamazsın.
İşe bak. Bu saatten sonra transfer teklifi alacağım. Dünyada aklıma gelmezdi. Neyse ben cumartesi bir uğrayayım sizin oraya.
Harikasın, bekleyeceğiz.
Kulübün yerini kime sorsan gösterirler.
Kulüpte yoksak bile kahvede bulursun. Hemen bitişinde, denizin kenarında.
O zaman cumartesi görüşürüz.
Tamam.
En son ne zaman kalafat ettirdiydiniz?
Bu geçtiğimiz yaz. Zaten tekne de o kadar yaşlı değil. Size uzun müddet dert çıkartmaz, merak etmeyin.
Baş altına, kıç altına, bodoslamaya neyin iyi bak.
Baktım baba, tekne sağlama benziyor.
Sağlam da olsa istediğim para çoktur. Alt tarafı dört metrelik bir sandal.
Ne dört metresi amca, yedi metreye yakın.
Yok, ben anlarım. Beş metre bile gelmez bu tekne.
İstiyorsan ölçelim.
İşi sen bana bıraksan baba.
Yedi metrede olsa bu fiyat fahiştir, etmez. Biz parayı sokaktan toplamayız. Gemi mi satın alıyoruz?
Vallahi baba bana göre hava hoş. İşinize gelmiyorsa almayın. Ben malımı zorla satmıyorum. Sanki sizi kazıklamaya çalışan var.
Bir, bir dakika, bir dakika birader, bir dakika. Babam onu demek istemedi. İyidir baba be, zaten her şey almış başını ciddi.
İyi, ne halin varsa gör. Ama deme duydu deme. Benim bu tekneyi gözün tutmadı. Dengesiz görünüyor. Bir fırtına çıkarsa alabora olur maazallah.
Niye olsun ki baba, okyanusa mı açılacağız?
Bilmem, sen bilirsin. Sonra benim üstüme yıkma ha.
Evet, kararınız nedir?
Tamam alayım.
Hadi hayırlı olsun.
Sen yaz kamplarını biliyor musun anne?
Evet, duymuştum. Deniz kıyısında ya da Uludağ gibi yerlerde yapılıyor. Aileler tatillerde çocuklarını oraya gönderiyorlar.
Paralı mı?
E bu zamanda bedava bir şey var mı? En az bir on milyona patlar.
Üf, amma da çok para. Ben dünyada gidemem.
Aa, niye gidemeyecekmişsin?
Nasıl gideyim anne? Babamın durumunu biliyorsun.
Ne olmuş? Anneciğin ne güne duruyor?
Yaşa anne!
Ah!
Sen çok iyi bir annesin valla.
Dur, boğacaksın beni.
Babama kalsa dünyada gidemezdim ben Uludağ'a.
Oho, babana kalsa işimiz zor.
İyidir ortak.
Ee, sen de fena sayılmazdın ortak.
Çak. İskala. İpek, İpek. Ne yaptık biliyor musun takıma? Ne o? Hayrola bu ne surat böyle?
Bir şey mi oldu?
Evet, Sermet'in annesi. Ne yazık ki kaybettik.
Aa.
Ah ah. İşte sonunda böyle Dıral dedenin düdüğü gibi tek başıma kaldım ortalıkta.
Niye öyle konuşuyorsun Sermet? Bizler varız ya.
Öyle öyle de...
Sen bu arada kendine de biraz dikkat et.
Fiko haklı. Üzüntüden senin de başına bir hal gelmesin.
Ona iyi bakamadım. İsterdim ki son günlerinde bana hiç kızmadı. Okulu terk ettim kızmadı. Kaç iş bıraktım yine kızmadı. Parasız kaldık yine ağzını açmadı. Aslında iyi günlerde görmedi değil anacığım. Gördü gençliğinde. Bilmem içinizde bilen var mı? Annem şehir tiyatrolarında baş terziydi. Hey gidi. Küçükken ben de az vakit geçirmedim kulislerde. Bir gün akşamüstü annem eve geldi. Hiç unutmam. Kuaföre uğramış gelmeden. O güzelim uzun siyah saçlarını yaptırmış. Telaş içindeydi. Bugünmüş gibi gözlerimin önünde. Bir telaş bir telaş aman Allah. Elbisenin birini giyiyor, içine sinmiyor, bir başkasını çıkartıyor gardıroptan. Ben öyle alık alık bakıyorum. Soruyorum anne ne oluyor? Söylemiyor. Duymuyor bile beni heyecanından. Neyse ben tiyatroya gidiyorum dedi, çıktı gitti. Aldı mı beni bir merak? Dedim ya baş terzi anneciğim o zamanlar şehir tiyatrolarında. Cahide Sonkular'ın, Bedia Muvahhitler'in kostümlerini dikiyor. Dayanamadım, çocuk haklı işte. Kalktım ben de gittim tiyatroya. Tepe başındaki yanan tiyatro. Gittim ki ne göreyim? Tiyatronun önünde bir şaşa, bir debdebe o gece. Polisler, siyah arabalar, siyah elbiseli insanlar, kıyamet kopuyor. İçeri girmek istiyorum, giremiyorum. Kapıcısı vardı tepe başının, Allah rahmet eylesin Siyami Efendi. Aç diyorum. Kaşıyla gözüyle böyle yapıyor, olmaz giremezsin diyor. Meğer reis cumhur gelecekmiş prömiyere. İsmet İnönü. Hamlet oynanıyor, hiç unutmam. Siz misiniz beni içeri almayan? Yolu biliyorum ya. Tiyatro ikinci evim gibi olmuş. Dolaştım arka tarafa. Sanatçı kapısından girip doğru kulise. Seyredemesem de bütün oyunu dinledim dekorun arkasından. Neyse oyun bitti. Cumhurbaşkanının daveti üzerine fuayeye çıkıldı. Kendisi eşiyle birlikte orada sanatçıları bekliyordu. Fuayede bir köşede gizlenmiş olayı izliyordum. İsmet Paşa tek tek ellerinden sıkarak oyuncuları tebrik etti. Rejisör çağrıldı falan. Muhsin Bey miydi bilemiyorum. Oyunu emeği geçen herkes tek tek geldi. Sonra o çıktı. Anacığım çıktı. Ah canım, hala gözümün önündedir. Siyah elbisesini giymiş, şurasında pırıl pırıl bir broş. Dal gibiydi o günlerde. İsmet Paşa annemin elini sıktı, kutladı. O an şurama bir şeyler düğümlendi. Dokunsalar ağlayacağım. Anneciğim beni gördü. Koştum, sarıldım. Sıktı beni göğsünde.
Bir varmış bir yokmuş. Hepsi geçmişte kaldı. Nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun.